Arkadaşlar, bugün sizlerle kargo oyunu oynayacağız. Bu oyunda birazcık ilerlemiştim. Bugün sizlerle bu oyunu oynayacağız. Bu oyunu bilmeyenleriniz için oyunu anlatayım. Bu oyunda arkadaşlar kargolar var. Onları toplayıp o kargoları şu arkadaki makine gibi yerlere veriyorsunuz. Ben aşağı düştüm, bir dakika. Atlamam lazım, o yoksa şey olacak. Bozuluyor. Arkadaşlar kargoları toplayıp her istasyonda şu makineden var ve değişiyor puanları. Mesela bazı 800 puan, bazısı 200 puan, böyle değişiyor. Bazısı 400 puan. Kargoları toplayıp o makinelere vermeye çalışıyorsunuz. Eğer vermezseniz de yapacak bir şey yok yani. Point kazanmak istemeyenler vermez yani. Neyse, oyuna başlayalım arkadaşlar. Şöyle dur, çok titredi. Sanki titredi. Bakın arkadaşlar, mesela bir tane kargo aldım. Tüh, yavaşlayamadık. Düştük arkadaşlar. Atladım ben direkt. Bu oyunu bilenleriniz de vardır. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. 300 abone, 3000 abone, 300 bin abone olunca sizlere yüzümü göstereceğim. Canlı yayın yapacağız. Onu da gelmeyi unutmayın. 300 abone yapalım. Söz göstereceğim. Niye ki ben basmadım ama tuşuna? Şöyle gidiyoruz. Bas. Yavaş. Dur, sakin olsaydım ya. Ama niye yavaşlayamıyorum ben? Ya. Dur, şuradan gideceğim. Daha kolayıma geliyor galiba. Öyle hissediyorum ben. Şöyle gidelim.
Hop kargo. Sonra buradan sonra yavaşladık arkadaşlar, başardık. Yaptık. Yes. Yeni kargo alıyoruz. Patlamazsak eğer hızlı hızlı hızlı. Patlamak istemiyorum. Lütfen. Diğer kargoyu da aldım. Buradan çıkmak istiyorum. Çık çık çık, top gelecek yoksa kafamıza top atıyorlar bize. Bana top atmayın. Ben iyi birisiyim. Cidden iyi birisiyim ben. Kargo. Bu kargoları ulaştırmam lazım. İstasyon şurada, başlangıç yeri. Hadi gidelim. Hızlı. Hadi. Hadi. Gideceğiz. Varacağım. Bir kat daha kalmış. Hadi. Tamam, bitti bitti bitti. Bitti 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 bitti. Bitti. Yaptık. Çıktık yukarı. Stop diyor. Ay. Ya arkadaşlar ya. Ya oyun dondu ya. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Geldim. Yapabildim. Ama tekrar başlamak zorunda kaldık. Oyunda kimse yok galiba. Hiç kimseyle karşılaşmadık şu ana kadar. Aa, varmış. İstasyonda var. Yavaşla. Yavaşladık. Yine başardık. Azıcık hızlı, azıcık hızlı değil. Karışımı öyle. Hızlı yavaş, hızlı yavaş. Burada hızlı. Top çarptı ya. Arkadaşlar top çarptı ya.
İniyoruz aşağı. 3, 2, 1. Yavaşça. Top gelecekti ha. Top geliyor da. Geldi. Top geldi. Patlamadım ama. Ya yine patladık ya. Ben sefer durmak istemedim. Kendim bastım. Arkadaşlar yapamıyorum, olmuyor. Ben şurayı yapayım geleyim. Yaptım arkadaşlar, bakın. Yaptım, şükür yaptım. Şurada duralım. Yavaş. Burada durmak istiyorum. Biraz önce burada düştüm. Yavaş. Sakin. Güzel. Burada arkaya doğru. Burada da yaptık. Burada da yaptık. Geçtik arkadaşlar. Yaptık. Burada direkt hızlı. Burada direkt bekletme, hızlı geç. Çünkü burada hızlı geçmezsek zaten. Ay! Oy düştüm ama. Görüntü öyle gösterdi. Görüntü öyle gösterdi ama.
Geldik arkadaşlar bir sonraki durağa. Arkadaşlar geldik, evet. Şuradan hemen tekrar edeceğiz. Arkadaşlar bu videoya güzel like gelirse bu serinin devamı gelir. Bu bir seri olacak. Öldük. Güzel bir like sayısı gelirse bu bölümün sonraki devamı gelecek yani arkadaşlar. Eğer like sayısı gelmezse de yavaş, sakin. Arabalar var burada da bu sefer daha da zor. Brenda niye hızlandın ya? Neyse arkadaşlar, bir sonraki bölümde devam ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.